Camiye gittikçe, işte namaza gittikçe, geldikçe kendim bir alışkanlığım. Hem ölümü hatırlıyorum, hem ölümü seviyorum. Ben de böyle gideceğim, gideceğim diye. Ben de ibret alıyorum. Bu bunaysa yarın bana, yarın banaysa bir gün buna, öteki gün buna diye. Daha çok aşık oluyorum ölüme.
E, İnsanlar ölümden korkuyor, sen ölüme aşık oluyorsun. Nasıl oluyor?
Tabii onlar korkarlar. Ben korkmam. Hem korksan ne olacak ki gülüm? Kalp durduktan sonra, film bittikten sonra.
E, ne yapmak lazım korkmamak için?
Daha güzel iyi olacaksın, daha tatlı olacaksın, insanlarla güzel geçineceksin. Pek dedikodu yapmayacaksın. Yani kendini kabir azabından kurtarmak için. Ya.
Cenazeye gitmezsen üzülüyor mu? Ya cenaze vardı gitmedik diye.
Ha yok, akşam sen anam gile yolladım mı ruhuna gönderiyorum.
He, gidemezsen, gidemezsen ruhuna.
Öyle üzülme ne yok. Tabii.
Yo, mesela Uluca...
Yani zaten Ulu Cami'ye gittiğim zaman kılıyorum. Gidemediğimde kılmıyorum. Bazen mezarlığa geliyor, orada kılıyor.
Evet.
Hangi camiye gelirse oradan kılıyor erkek.
Sana faydası var mı cenazeye gitmenin?
Var.
Ne?
Var tabii. <clears throat> Gönülden kılarsan sevabı var tabii. Faydası olmaz mı? Var tabii. Ya.
Köylere neyle gidiyorsun?
İşte otobüslerle otobüs verirse belediye.
Ya adamı tanımasan da gidiyor mu?
He.
Tanımadığın adamın cenazesine gidiyor.
Tabii. Mesela geçen seni tanımamış gibiyim değil mi? Geçen sizin cenazeye köyüne gittim geldim aynı işte.
He.
Ha, senin mesela annen cenazesine nasıl katıldım?
Evet, onun gibi.
Aynı işte.
Peki cenazeye gittin, adam seni tanımıyor. Sen kimsin diyorlar mı sana?
Yo. Başsağlığı diliyorum, kabul ediyorlar. Bas cemaatine birlikte.
İlk seni nasıl başladın bu me- e, mezar işine?
Nasıl başladım abi? Bir Ulu Cami'de dur bakayım. Bir iki tane cenaze namazı kıldım. Ondan sonra devamı geldi, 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 geldi derken alıştım. Ondan sonra bir daha bırakmadım. Hem mezar ziyaretleri, hem cenazeler, hem mezar ziyaretleri derken de doksan yediden beri bu işe daha gönülden şey yaptım yani.
Devam ediyor.
Devam ediyorum. Nerede olursam olayım, Mecidözü'nde bile.
Kılarım. Kabe'de mesela beş vakit cenaze vardı.
Kabe'de.
He. Öğlene ilkin diye, akşama yas diye.
Orası daha mı iyi?
Sabah namazında tabii orada bekletmiyorlar.
Hemen.
Ayıp ettin.
Du- duyunca hemen gidiyor mu cenazeye?
Tabii orada beş tane cenaze varsa mesela bir tane kılıyorum. Ben beş cenaze namazının birini kılıyorum. Ben hepsini kılmış oluyorum orada. Orada mesela böyle bunun gibi bizim gibi Türkiye'deki gibi değil öyle. Dört cenazeyi dört seferde, beş cenazeyi beş seferde.
Cenaze seni üzmüyor mu? Yani bir cenaze olunca herkes ağlar. Sen üzülüyor mu?
Yo, Allah rahmet eylesin diyor. Niye üzüleyim? Sen üzül, sen ağlarsan o sana üzülür. Ağlamayacağım cenazeye. Bu eziyet görür sen ağladıkça. O senden zaten dua istiyor.
Gözyaşı istemiyor, dua istiyor.
Tabii. Ha, ilk gecen önemli. Onların duaya ihtiyacı var. E, ağlasam ne olacak ki? Geri mi uyaracağım? Ama dua daha faydalı.
Senin için hayatta en önemli şey cenaze mi?
He, cenaze namazı. Bir de ölümü anmak, hatırlamak.
No, ölüm aklına geliyor mu?
Geliyor tabii, gelmez mi?
Unuttuğun oluyor mu ölümü?
He?
Ölümü unuttuğun oluyor mu?
Hayır, hayır. Unutmam hiçbir zaman. Unutur muyum ölümü?
Yani on sene sonra ya hesap yapıyor mu? Plan yapıyor mu?
Yok.
Ya?
Yarın ne kısmet varsa onu yaparım diyorum. Ona göre hareket ederim. Mesela şimdi saat kaç? Bir dört ise, şimdi ilkindiye on beş dakika var. Kısmet varsa kılarım diyorum. Kılamazsam diyorum ahirete giderim diyorum.
Evet.
Ya. Benim babam mesela doksan yaşına kadar yaşarsa benim sayemde yaşar.
Neden?
He? Ben onu niyeyse onun, onun cenaze namazını rüyamda çok kılmışım zamanında.
Cenaze müdürü müsün sen diyor. Müdür müsün?
Yo.
Sana öyle diyorlar mı?
Ulu Cami'nin adamıyım ben. Cenazeler müdürü değilim.
Hmm. Peki normal, normal namazdan aran nasıl?
Cenazeler müdürü değilim. Öyle diyorum ben buna. He?
Beş vakit namazdan aran nasıl?
Pırlanta. Pırlanta. Hadi altı elli dört idi. Yarın altı kaç? altı elli iki dokunacak.
Ne?
Sabah ezanı.
Nereye gidiyorsun sabah namazına?
Velibaşı'ya, Ulu Cami'ye, bazen işte kelle koca belli olmuyor.
Yani genellikle Veli Paşa'da kılıyor. Yok adam elli yaşına altmış yaşına gelmiş, namaz yok, niyaz yok. Anında öldüğü zaman ne olacak? Kabir azabında. Rabbimden bir, bir, bir yirmi yirmi beş sene daha ömür isteyecek ki iş işten geçecek. Burada kılacak, yerin altında.
Kılabilir mi orada?
Tabii kılamazsa kızgın sacın üstünde kılacak. Kılamazsa, kaç sene kılamadıysam cehennemde cezasını çekecek. Bir yandan Allah, bir yandan yallah diyorlar. Namazı tam kılacağım. Kalbine bağlayacağım. Dört dörtlük kılacağım. Öyle ben amanın namaz kılıyorum şunu yapsınlar, namaz kılıyorum şunu ediyorum, bunu ediyorum, bunu ediyorum, yok öyle. Öyle namaz olmaz. Ha ne olur sevabını bekalamam. Ya. Allah her şeye kolaylık sağlamıştır. Hiçbir şeyde zorluğu yoktur. Rabbim hiç kimseyi yakmak istemez. Cehennem, zaten Rabbim seni beni cehenneme attığı zaman üzülerek atar. Ya hangi hocaya söylersen söyle, benim dediklerimin aynısını söyler. Ya ya ah öyle. Hocalarda da var. Hocalar az aşağı mı sanki? Hocalar ne diyor? Fakire fukareye yardım ediyor. Hangisi fakirin fukarenin zengin cenazesine yanaşıyor?